Kurum bilgilerinin değiştirilmesi. Hastaya hesap açarken seçmiş olduğumuz kurumda herhangi bir yanlışlık yapmışsak veya düzeltme yapılması gerektiğinde önce kurumun ne olduğunu görüp onun üzerindeyken üst panelde bulunan araçlar penceresinden kurum sicil no değiştir düzelt butonuna basıyoruz. Burada ana kurumun ismini, alt kurumu varsa alt kurumunu, sicil karne numarası bilgilerini, hastanın geldiği bölümle ilgili ve diğer bilgileri tek tek değiştirebilir ve buradan tamam butonuna basıp bu bilgilerin kaydetme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı ödeme tipini içermiyorsa iptal butonuna bastığınızda yine bu bilgileri değiştirmiş bulunacaksınız. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir olay vardır. Bu da hastanın daha önceden girilmiş olan işlemlerin önceki kuruma ait fiyatlar üzerinden yapıldığı unutulmamalıdır. Bunun için daha önceden girilmiş olan bu fiyatları emekli sandığı kurumu fiyatlarına çekmek, yani fiyat üzerinde bir güncelleme yapmak istiyorsanız, araçlar penceresindeki en alt sırada şifre değiştirmenin yan tarafında bulunan yeni fiyat uygulama butonuna bastığınızda fiyatlar otomatik olarak emekli sandığı fiyatları olacaktır. Ve buradan gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz.